Şimdi madem ki bir vacibül vücut var. Bak bu kainat o kevnü fesad ile gösteriyor ki vücudun sahibi değil. Bu vücut varlıktır. Bu yoktan var olmaz. Demek varlığın, vücudun kaynağı olan bir zat var. O bizatihi vücut sahibidir. Vacibül vücut. Peki bütün kemaller, cemaller, kemal nedir? Noksanlığın zıddıdır. Kusuratın zıddı kemaldir. Cemal yani muhabbete layık olan methü sena edilmesi gereken vasıflardır. Cemal, güzellik. Bütün kemal ve cemallerin ana esası vücut değil midir? Noksanlıkta güzellik olur mu? Yoklukta güzellik var mıdır? Ne çirkinlik varsa bak yoklukla ilgilidir. Ne noksanlık varsa yoklukla ilgilidir. Her kemalin esası vücuttur. Madem ki bir vacibül vücut var. O nihayetsiz vücut, o kamil şey, vacibül vücut bütün enva kemalata maliktir. Kemalin her nevine maliktir. Ve cemali tarif edilmez bir hüsnü cemali var. İşte o kemal ve cemal madem var, varsa tezahür eder. Şimdi mesela bir adam iyi bir hattattır. Tamam. Güzel yazı yazıyor. Ama hiç yazı yazmamış. Nasıl hattat olur? Bir kamil bir ustadır, iyi bir ustadır ama hiçbir şey yapmamış. Şimdi nasıl ona kamil usta denir? Demek ki o vücudi olan esma tezahür etmek ister, iktiza eder. Zuhur edecek, görünecek, eserinde görünecek. Yani eser üzerinde görünen isimler ancak o eserin vücuduyla tezahür eder. Madem kemal ve cemaldir, o isimler kemalli ve cemallidir, tezahür edecektirler. Rızık vermeden rezzak olunur mu? Şefkat edecek merhum olmadan rahmet olur mu? Şefkat olur mu? Şimdi bu tezahür etmek iktiza eden işte bu esma madem ki vücudidir ve bakidir, daimi tecelli edecek. Tecelli kesilmeyecek. Tecellinin kesilmemesine ifade eder. Neyi iktiza eder? Nakşın devam etmesini iktiza eder. Nakış devam edecek. Bu ne iktiza ediyor? Yenilenmeyi, tazelenmeyi gerektirir. O madem ki o isim devam ediyor, bakidir, tecellisi bakidir. O zaman eseri baki olacaktır. İşte bundan dolayı kainatı daima tazelendiriyor. Şu alem Allah'ı unuttuğunda mevt ve fena gözükür. Zatı hesabıyla, o mevcudatın zatı itibariyle baksan yok oldu dersin. Ama tecelli noktasında baksan yokluk yoktur. Çünkü madem hakikat esmaya aittir, esma devam ediyor. Onun zatı müsemması devam ediyor, bakidir. Yok olan nedir? Bu aynaların zatı noktasında bakarsan, halbuki onlar zaten yoktur. İtibari olarak yani var olmuşlar bunlar. Cilveyi göstermek için kendilerine ait bir şey yok ki, ortada yok olan bir şey yok yani. Şimdi Nehrin üstünde kabarcıklarda güneşin aksi görünüyor. Bu akis devamlı görünür mü? Görünür. Neden? Çünkü güneş bakidir, tecellisi devam ediyor. Kesilse o ancak yani güneşin olmamasıyla olur. Güneşin bekasına uygun değil. Madem güneş baki, tecellisi baki, o akis de, o tecelli de nehrin üstünde devam edecektir. Ama o aksi gösteren kabarcıklar cihetinden bakarsan, eğer orada görünen güneş gökteki güneşten gayrı kendileri bizzat güneştir dersen her güneş geri yok oluyor diyorsun. Orada görünen güneş yok oluyor diyorsun. Ama onların maliki o görünen güneş gökteki güneşe aittir dersen dersin ki tecelli bak kesilmiyor, hep devam ediyor. Peki farklı farklı şeylerde, yerlerde görünüyor, tazelendiriyor diyorsun. Cilvesini tazelendiriyor. Demek Allahu Teala bu alemde faaliyeti, alemi faaliyete getirirken bu mevcudat cihetinden mevt ve fena gibi algılanıyor ama hakikatte teceddüttür, tazelenmektir, yenilenmektir ve bekaya hizmet ediyor. Bakidir, tecellinin devamıdır. Mevcudat, şu mümkünat elbette zatları hasebiyle yokluğa gidecektir. Gitmelidir de. Bırak da gitsin, peşlerinden düşme. Onlar zaten onun içindir. Çünkü kendilerini değil başkasını gösteriyor. Allahu Teala'yı gösteriyorlar. O cilvenin devamlılığını göstermek için tazeleniyorlar. Bekaya hizmet ediyor bu alemin yokluğu. Bekayı gösteriyor. Kendilerinde bir hakikat olmadığını, Baki Zülcelal'e intisap edip onu gösterdiklerini ölümleriyle, yokluklarıyla gösteriyorlar. Madem her şey fenaya gidiyor, demek ki kullu şeyin halikun illa vecihe. Her şey fanidir, yalnız o bakidir. La ilahe illallah. Her başka ilah yok ha. İlah olmadıklarını gösteriyorlar. Allah'ı bulana yokluk yoktur. Allah var, nasıl yok olabilir ki? Nasıl yokluk olabilir? Vücut zaten onundur, o da zaten vardır.